Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ee, videomu akşam çektiğim için görüntüde değişiklik olabilir. Ee, şimdi ahtapotumuzun e, kafa kısmını, yani gövde kafa ne dersek artık, burayı kapatma aşamasına geçiyoruz. Hemen başlayalım. Şöyle. Şimdi artırırken nasıl yaptıysak azaltırken de aynı sayı üzerinden gideceğiz. Mesela en son e, dokuz tek bir artır, on sekiz tek bir artır iki kere, sonra dokuz tek yapmışız. Aynı şekilde dokuz tek bir azalt yapacağız. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi azaltmayı nasıl yapıyoruz? Normalde artırma bir şeye iki batma bir ilmeğe. Azaltma da buradaki şöyle alttan giriyoruz. Böyle. Sonra ikincinin de aynı şekilde bakın iki ilmeğin ortasına denk geliyor. Ön tarafları alıyoruz. Ve bu şekilde azaltma yapmış oluyoruz. Şimdi e, uzun sürmemesi için yapmayacağım. on sekiz tek bir azalt yapıyoruz iki kere. Yani on sekiz tek bir azalt, on sekiz tek bir azalt. E, son kalan dokuz ilmekte birlikte devam edelim. Evet, şimdi e, son kalan dokuz ilmeği de birlikte örelim. Hemen bir saniye kaydırmayalım. Çok önemli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bir kesme yaptığımız için gördüğünüz gibi daraldı. Şimdi on sekizinci sırayı yaptık. on dokuzuncu sıradayız. Ee, üç defa on yedi tek bir azalt yapacağız. Son azaltmayı yaparken size ben de göstereceğim. Evet, devam edelim. on yedi tek bir azalt yapıyoruz.
Evet, şimdi on yedi tek bir azalt. Tekrardan azaltmayı göstermek için sonuncuyu birlikte yapalım diye bıraktım. Bu sırayı bitirdikten sonra e, bu on dokuzuncu sıraydı. Şimdi yirminci sıradayız. sekiz tane tek yapıyoruz. Yani sekiz tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi sekiz tek yaptık ya, azaltmayı tekrardan gösteriyorum. Şöyle azaltmamız bu. Şimdi on altı tek bir azalt, iki defa yapıp görüşelim. Evet, e, şimdi on altı tek bir azalt yaptık iki kere. Şimdi burada sekiz ilmek kaldı. Bunları da hemen örelim. bir, iki, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi yirmi birinci sırada üç defa on beş tek bir azalt. yirmi birinci sırada on beş tek bir azalt, on beş tek bir azalt, on beş tek bir azalt yapıp sıra sonuna geliyoruz. yirmi ikinci sırayı yaparken görüşelim. Evet, on beş tek bir azaltımızı da yaptık. Gördüğünüz gibi artık kapanmaya başladı. Bu şekilde. Ee, şimdi yirmi ikinci sırada yedi tek bir azalt yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve azaltma bu şekilde. Evet, şimdi on dört tek bir azalt yapıyoruz. İki kere on dört tek bir azalt yapıyoruz ve hemen yedi tane ilmek kalıyor. Orada devam edeceğiz. Evet, on dört tek bir azalt yaptıktan sonra da yedi tane ilmek kalıyor. Onu da hemen yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, e, yirmi üçüncü sıradayız. on üç tek bir azalt, on üç tek bir azalt, on üç tek bir azalt. üç defa yapıyoruz ve sıra sonunda tekrardan devam edelim. Evet, on üç tek bir azaltımızı da yaptık. Şimdi yirmi dördüncü sırada beş tek bir azalt. Sıra sonuna kadar, yani altı defa beş tek, bir, iki, üç, dört, beş, beş tek, bir azalt. Sıra sonuna kadar al, yani bu altı defa beş tek bir azalt yapacağız. Bu birincisi, beş tane kaldı. beş tane daha beş tek bir azalt yapalım ve görüşelim. Evet, beş tek bir azaltımızı da yaptık. Yani beş sık iğne bir azalt. Şimdi yirmi beşinci sıradayız. iki tek bir azalt yapacağız. bir, iki ve azalt. Şöyle çıktı ipim. Azalt. Şimdi burada e, dört tek bir azalt yapacağız. beş defa. Sonunda da iki tane ilmek kalacak. dört tek bir azalt yapalım. Ve yirmi altıncı sırada birlikte örelim. Evet, dört tek bir azalttan sonra beş defa yaptık. Sonunda biliyorsunuz iki tane ilmek kalıyor. Bu ilmeği de hemen alıyoruz. Şöyle alalım. yirmi altıncı sırada üç tek bir azalt yapacağız. Şimdi burada biraz e, zorlaşıyor artık. altı defa üç tek bir azalt yapıyoruz ve hemen dönüyoruz. Şimdi şekli biraz tuhaf duruyor ama yani doldurduktan sonra böyle yassılaşacak. O zaman daha güzel olacak diye düşünüyorum. Şimdi ben de ilk defa yapıyorum bu tarifi. Instagram'da bir sayfadan almıştım. Hatırlamıyorum hangisi olduğunu. Rusça yazıyordu. Türkçe'ye falan çevirdim. İlk defa deniyorum. İnşallah güzel olacak. Neyse, şimdi devam edelim. yirmi altıncı sırada üç tek bir azalt, üç tek bir azalt. E, altı defa yapıp geliyoruz. Hemen buluşalım.
Evet, üç tek bir azaltımızı da yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi artık kapanıyor. Bu aşamada dolduruyoruz. Ben de boncuk elyaf vardı. Boncuk elyafla dolduracağım. Normal elyaf varsa doldurabilirsiniz. Bir sorun yok. Şöyle. Şimdi güzelce dolduralım. Biraz uğraştıracak, o yüzden buraları hızlandırıyorum. Evet. Doldurduk. Ben böyle bayağı sıkı doldurdum. O zaman şekli de düzeldi gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi hemen devam edelim. Kapatma işlemini. Bu şekilde alayım. Biraz şimdi örmesi zor olacak ama e, burada en son üç tek bir azalt yapmıştık. Şimdi yirmi yedinci sıradayız. E, önce bir tek bir azalt yapacağız. Bir saniye hemen şuradan belirtecimi takayım. Son anda bozmayalım. Şu ipi tam alamıyorum. Biraz daha görmek zorlaşıyor. Şuradan bir tek bir azalt. Şimdi şöyle bir şey var. Devamında yine biraz e, karışıyor. İki tek bir azalt. Kaç tane? Beş tane. E, iki tek bir azalt yapıyoruz. Beş tane ve sonunda kalan bir ilmeği de alıyoruz ve görüşelim. Evet, şimdi e, sonunda kalan bir ilmeğimizi de artık tutamıyorum. <laughs> Sonunda kalan bir ilmeğimizi de şu şekilde alalım. Şimdi bu sırada yani böyle artık iyice kapanıyor. Siz buralarda yine doldurun. Ben bayağı sıkı doldurdum. Ne kadar sıkı doldurursanız e, oyuncağın görüntüsü o kadar güzel oluyor. Burada e, bir tek bir azalt yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bir tek bir azalt, altı defa bir tek bir azalt bu şekilde. Sonra görüşelim. Evet, azalttık. Gördüğünüz gibi artık iyice kapandı. Burada biraz daha aslında belki alabilir diye düşündüğüm için <laughs> biraz daha dolduracağım. Bu şekilde. Hemen hızlı hızlı doldurmaya çalışıyorum.
Ne kadar sıkı doldurursanız o kadar iyi, sağlam ve uzun ömürlü olur. Evet. Şimdi artık son e, sıradayız. yirmi dokuzuncu sıra oluyor. Evet. Burada hemen yine aslında gerek yok ama bunu takalım yine de. Şimdi direkt azaltma yapacağız. Biraz zor olacak ama direkt azaltma yapıp sıkılıyoruz. Yine azaltma. Evet, bu şekilde. Şurayı neyse onu çıkarttıktan sonra gider. Bir azaltma daha. Artık küçüldüğü için biraz zor oluyor. Bir tane daha. Evet. Bir azaltma daha. Kaldıysa. Evet, kalmış. Son şu ipi çıkarayım artık. Bir azaltma daha yapıyoruz. Bayağı zorlandık buralarda. Şimdi ipi biraz şöyle uzunca alayım. Çünkü orayı tam böyle şimdi böyle biraz çirkin oldu. Düzgünce kapatacağız. Evet, hemen şöyle hemen geliyorum. Evet, geldim. Şimdi gördüğünüz gibi şuralarda böyle ilmekler var. Bunlara bir içten şöyle alıyorum. Ve bir dıştan bir içten şu şekilde alacağım. Sonra bunu sıkılayacağım. Bir dıştan bir içten. Sadece tek alıyorum görüyorsanız. Yine sıkılıyorum. Bir dıştan bir içten alıp sıkılıyorum güzelce. Şimdi burası böyle oldu ya. Burayı kaybetmek için hemen şuradan arkaya denk getirelim. <laughs> Görünmesin. Şu altından çıkarabilirsiniz. Şu alttan.
Tabii iğnem yetmiyor benim de. Alttan bir yerden şöyle ucunu alırsak tamam. Şimdi orayı çektiğimizde otomatik olarak burası da düzeliyor. Gördüğünüz gibi pürüzsüz kapandı. Biraz daha sıkılayım şöyle de. Evet. Bu videomuz da buraya kadardı. Ee, diğer videoda e, gözlerini ve buradaki halkalarını yapacağız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.